Emekli bayram ikramiyesine zam gelecek mi? Emekli ikramiyeleri ne zaman verilecek? Emekli ikramiyesinde son durum. Ramazan ayının başlamasıyla birlikte emekli bayram ikramiyesi ile ilgili araştırmalar hız kazandı. Her bayram öncesi olduğu gibi Ramazan Bayramı öncesinde de emekliler ikramiye alacaklar. Henüz bayram ikramiyesi ödeme tarihleri açıklanmadı. Peki emekliye Ramazan Bayramı ikramiyesi ne zaman ödenecek? 2 Mayıs pazartesi günü başlayacak Ramazan bayramına 69 gün varken emekliye ödenecek ikramiyelere ilişkin çeşitli rakamlar havada uçuşmaya başladı. 2018 yılından itibaren emekli, dul ve yetmediğini bayramlarda ilk olarak biner lira ikramiye ödenmeye başlanmış, geçen yıl bu rakam 1100'e çıkarılmıştı. CHP, bayram ikramiyelerinin 4253 lira olan net asgari ücret düzeyinde saptanmasını önerdi. Ancak bu teklifin kabul edilmesi olası görünmüyor. Kamuoyunda 1100 liralık mevcut ikramiyeye %80 ila 85 aralığında zam yapılarak 2000 liraya çıkarılacağına ilişkin görüşler öne sürülüyor. Bir grup emekli gönderdiği mesajda siyasi irade aileleri ile birlikte nüfusun 3'te ikisini oluşturan emeklilerin ikramiyesiyle yüzleri tebessüm ettirmeli diyor. Yıl başında memur emeklisinin maaşında ek zam ile birlikte %30,5 oranında artış olurken, ek zamdan yoksun bırakılan işçi ve bağkur emekli aylığında %25,47 oranında artış gerçekleşti. Ek zamdan yararlandırılamayarak şoke olan 11 milyonu aşkın işçi, esnaf ve çiftçi emeklisinin bayram ikramiyelerinin en az 2500 liraya yükseltilerek ayrımcılığın bir ölçüde giderilmesini isteğini de iletelim. Bayram ikramiyesi ödeme tarihleri için araştırmalar başladı. 2018'de yılda iki kere olmak üzere bütün emeklilere 1000 lira bayram ikramiyesi verilmişti. Geçen yılda bu rakam 1100 liraya yükseltildi.